Merkezi Kayıt Kuruluşu sunar.
Evet, ben Sami Altınkaya, Türkiye'nin Ekonomi Televizyonu Ekotürk'te piyasa yönüyle karşınızdayım. Piyasa yönünde özellikle inşaat sektörüyle ilgili veriler ve rakamlar ön plana çıktı. Bunların analizini yapalım isterseniz. İnşaat Malzemeleri Sanayi Bileşke Endeksi Ekim ayında geriledi sevgili izleyiciler. İnşaat Malzemeleri Sanayi Bileşke Endeksi bu yılın Ekim ayında inşaat siparişlerindeki sert gerileme nedeniyle pandemi sonrasının en düşük seviyesine geriledi ve endeks 0,64 puanlık kayıpla 69,78'e gerilemiş oldu. İnşaat Malzemeleri Sanayicileri Derneği tarafından hazırlanan bu endeks 2022 yılı Ekim ayı sonuçları bir anlamda belli oldu bu endeksle. Alınan ticari siparişlerdeki sert düşüş ve bunun etkisiyle Ekim ayında pandemi sonrasının en düşük seviyesine gelmiş olduk. İnşaat pazarlarındaki küçülme siparişlerde önemli oranda da gerilemeye neden oldu. Son çeyrekte iç ve dış talepte görülen daralmalar önümüzdeki aylarda faaliyetlerde ve sert düşüşler olabileceği sinyalini veriyor. İnşaat Malzemeleri Sanayi Endeksinin 69,78'e gerilediğini hatırlatalım ve bu anlamda da bir endişe var. İnşaat sektöründe yeni yapılan konut stoklarında da bunu göreceğiz. Bu arada Ekim ayında ihracat artışı durdu. Yine inşaat ve bu konuyla ilgili inşaat malzemeleri sanayicilerinin verilerini değerlendirdiğimiz zaman Eylül ayında da zayıflayan inşaat malzemeleri sanayi faaliyetlerinin sınırlı da olsa Ekim ayında bir artış gösterdiğini görüyoruz. Ama yüksek mevsimin sonuna yaklaşılırken iç pazardaki yavaşlama faaliyetleri sınırlandırıyor. İçeride bir yavaşlama ve maliyetlerde bir artış ve bu anlamda da endekste de bir düşüş var biliyorsunuz. Bu dönemde dış pazarlardaki yavaşlamanın da etkisi var. Dış pazarlardaki yavaşlama finansman sıkıntısı ile yüksek maliyetlerde faaliyet gösteren firmaları da sıkıntıya sokuyor. İç pazarda hareketlilik devam ederken yurt içi satışlar Ekim ayında sınırlı ölçüde arttı. Yani bir artış var ama sınırlı ölçüde, ama bu yetmiyor. Çünkü dışarıya yapılan ihracatta bir azalma var. İhracat seviyesinde ise iç pazardaki geri dönüş dikkat çekerken dış pazardaki yavaşlama belirginleşmeye başladı. İç ve dış pazardaki bu gelişmelerle birlikte finansman sıkıntıları ile yüksek maliyetler faaliyetler üzerinde baskı oluşturmaya devam ediyor. Bu arada güven endeksinde, inşaat malzemeleri güven endeksinde yılın son çeyreğinde biraz daha zayıf kaldığını görüyoruz. Ekim ayında da düşüş kaydederken özellikle dış pazarlardaki faaliyetlerde yaşanan düşüş güven kaybına neden oluyor. Şimdi İç pazarlardaki satışlarda gerçekleşen artış ise güveni bir anlamda destekliyor. Ancak yüksek inşaat maliyetleri ve finansmana erişimdeki zorluklar bu güveni baskılıyor. Bunu tekrar hatırlatalım. Yeni başlayan sosyal konut projeleri ve iş yeri projelerinin güven endeksine etkisi beklendiği kadar yüksek olmadı, etkisi sınırlı kaldı. Bunun da altını çizelim. Güven seviyesi bu dönemde bir önceki aya göre 0,35 puan azaldı. Kırılgan yapısı ile güven endeksi yeni yılın ikinci yarısında kademeli zayıflama eğilimini sürdürüyor. Türkiye ekonomisine yönelik güven seviyesi sınırlı ölçüde geriledi. İnşaat sektöründe ve inşaat malzemeleri sanayicilerinin ise güven sınırını düşüşle kaydettiğini hatırlatalım. Yurt içi pazarlarda özellikle güven sınırlı ölçüde artmış. İçeride çok küçük bir artış var ama ihracat pazarlarında bir gerileme var. Güven yılın son çeyreğinde kırılgan ve zayıf kalmaya devam etti. Pazarlardaki yavaşlamanın yanı sıra finansmanda, erişimde yaşanan bir takım problemler var biliyorsunuz. Jeopolitik riskler var ve maliyetler gibi bunlar da güvenin azalmasına sebep oluyor. İnşaat malzemeleri, sanayicilerin ürünlerinin yurt dışına ihracatında özellikle endeksin düşmesi. Şimdi TOKİ'nin ilk evin ve ilk iş yerin projesi. Bunu günler öncesinden duyurmuştuk ve ilk kuralar 12 ilde gerçekleştirildi efendim.
TOKİ'nin İlk Evim İlk İş Yerim projesi için ilk kuralar 7-16 Kasım tarihleri arasında 12 ilde gerçekleştirildi. Kura çekiminin ikinci etabı 28 Kasım tarihine kadar 11 ilde yapılacak. TOKİ kura çekimi yapılacak şehirler Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından açıklandı. 12 ilde gerçekleştirilen kura çekimi ile 21.893 konutun hak sahibi belirlendi. İlk kuraların tamamlanmasının ardından ikinci etaba geçildi. 11 günde 29.363 konutun hak sahibi belirlenecek. İşte kura çekimi gerçekleştirilecek olan şehirler: 17 Kasım Perşembe, Kilis 550 konut, Muş 1150 konut. 18 Kasım Cuma, Bingöl 100 konut, Gaziantep 10.024 konut. 19 Kasım Cumartesi, Erzurum 2420 konut. 21 Kasım Pazartesi, Erzincan 1147 konut. 22 Kasım Salı, Tunceli 250 konut. 23 Kasım Çarşamba, Elazığ 1831 konut. 24 Kasım Perşembe, Adıyaman 2650, 26 Kasım Cumartesi, Malatya 2791, 28 Kasım Pazartesi, Diyarbakır 5550 konut olarak açıklandı. TOKİ kura çekimi belirtilen tarihlerde saat sabah 09.00'da başlayacak. TOKİ kura canlı yayını www.toki.tv adresinde veya resmi YouTube kanalından izlenecek.
Efendim MASAK, Mali Suçları Araştırma Kurulu'nun suç gelirlerinin aklanmasının önlenmesi kapsamında kamusal nüfus sahibi kişilere yönelik tedbirleri sıkılaştıran tebliğ yayınlandı. Bu tebliğ resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi.
Hazine ve Maliye Bakanlığı Mali Suçları Araştırma Kurulu'nun suç gelirlerinin aklanmasının önlenmesi kapsamında kamusal nüfus sahibi kişilere yönelik tedbirleri sıkılaştıran tebliği resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. İlgili yönetmeliğin 13. maddesine dayanılarak hazırlanan tebliğe göre finansal kuruluşlar ile finansal olmayan iş ve mesleklerin yanı sıra kripto varlık hizmet sağlayıcıları, kamusal nüfus sahibi kişileri ile bunların birinci derece yakınları ve bu kişilerle bir çıkar veya amaç birlikteliği olarak tanımlanabilecek sosyal, kültürel veya ekonomik nitelikte temas halinde bulunan kişilere yönelik olarak tebliğde belirtilen tedbirleri almakla yükümlü olacak. Tebliğde, kamusal nüfus sahibi kişi olarak yurt içinde ya da yabancı bir ülkede seçimle ya da atama yoluyla kendisine önemli kamusal bir görev verilen üst düzey gerçek kişiler ile uluslararası üst düzey yöneticiler olarak tanımlanıyor. Ayrıca bunlarla eşdeğer görev yapan kişiler ve yönetim kurulu üyeleri de bu tebliğ kapsamında eşdeğer nitelikte kabul ediliyor. Buna göre ilgili kuruluşlar bu kişilerin tespitinin yanı sıra bu kişilerin mal varlığı ile işleme konu varlıkları ve fonların tespitini, ek kontrol gerektiren işlemlerin tespitini yapacak. Ayrıca söz konusu kurum ve kuruluşlar ilgili kişilerle yakın çevresinin iş ve işlemlerini gerekli tedbirleri alarak sıkı takip altında tutacak. Denetimlerin sıkılığını belirleyecek. Gerekli durumlarda risk değerlendirmelerini yapacak. Hayat sigortası poliçelerine yönelik tedbirleri alarak denetimleri yaptıktan sonra hak ve alacakların lehtar ödenmesini sağlayacak. Tebliğe göre bu kişiler görevlerinden ayrıldıktan sonra da en az bir yıl süreyle yaptırımlara tabi tutulmaya devam edilecek. MASAK ayrıca tebliğe ilişkin uygulama yönetmeliğini hazırlayarak kendi internet sitesi aracılığıyla duyuracak.
Uluslararası Yatırım Bankası Goldman Sachs, ABD Merkez Bankası Fed'in faiz artırım tavanına ilişkin tahminini bakın kaç açıkladı.
Uluslararası Yatırım Bankası Goldman Sachs, Fed'in Mayıs ayında da 25 baz puanlık bir faiz arttırımı daha yapabileceği tahmininde bulunarak %4,75 seviyesinde bulunan ABD Merkez Bankası Fed'in faiz arttırım tavanına ilişkin tahminini %5-5,25 aralığına yükseltti. Goldman daha önceki tahmininde Aralık ayında 50 baz puan, Şubat ve Mart aylarında 25'er baz puanlık arttırımlar öngördüğünü açıklamıştı. Bir süredir yukarı yönlü riskler gördüklerini ifade eden Goldman analistleri, ekonomiyi potansiyelin altında büyüme yolunda tutabilmek için faizlerin daha fazla arttırılması gerektiğini kaydetti. Analistler açıklanan enflasyon verilerine gelen aşırı tepkinin Federal Açık Piyasa Komitesi'nin finansal koşullarda erken gevşemeye yol açabileceği uyarısında bulundu. Son günlerde yerel Fed başkanlarıyla Fed üyeleri ise son enflasyon verilerinin ardından faiz arttırımlarının hızının yavaşlama zamanının gelmiş olabileceği ama faiz artırımlarının bir süre daha devam etmesi gerektiği yönünde açıklamalarda bulunuyor.
Evet, Rusya ekonomisi 3. çeyreğinde geçen yılın aynı dönemine göre bakın yüzde kaç küçüldü ve resesyona girdi.
Rusya Federal İstatistik Kurumu Rosstat, bu yılın 3. çeyreğine ilişkin gayri safi yurt içi hasıla verilerini açıkladı. Buna göre bu yılın ikinci çeyreğinde bir önceki yılın aynı dönemine kıyasla %4.1 küçülen Rus ekonomisi 3. çeyrekte de %4 küçüldü. Böylece Rusya ekonomisi iki çeyrek üst üste daralarak resesyona girdi. Rusya Ekonomik Kalkınma Bakanlığı, ülke ekonomisinin bu yıl %2.9 küçüleceği tahmininde bulunurken, Rusya Merkez Bankası ise ekonominin %3 ila 3.5 arasında küçülmesini bekliyor. Batılı ülkeler, Ukrayna'daki savaş nedeniyle Rusya'ya başta enerji ve finans sektörü olmak üzere kapsamlı yatırımlar uyguluyor.
Efendim şimdi Rusya'dan Çin'e gidelim. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping dijital dönüşümün yarattığı ekonomik potansiyelin tüm ülkelerin faydasına kullanılabilmesi için küresel işbirliğinin gerektiğine işaret etti.
Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, Endonezya'nın Bali Adası'nda yapılan G20 Liderler Zirvesi'nin ikinci gününde dijital ekonominin küresel çapta geliştirilmesine yönelik önerilerini dile getirdi. Küresel ekonomik gelişmelerin ele alındığı forumda Xi, tüm ülke halklarının dijital ekonomiden faydalanmasını sağlayacak şekilde harekete geçirilmesi gerektiğini mesajını verdi. Xi, dijital dönüşümün kalkınmayı öncelik haline getirerek bağlantılılığı, dijital okuryazarlığı ve bilgi ve becerileri yerkürenin geneline yayarak dijital bölünmeyi giderecek köprüleri kurması, gelişmekte olan ülkelerin de dezavantajlı grupların dijital ekonomiden fayda sağlanmasına yardımcı olması gerektiğini belirtti. Forumda küresel ekosistemdeki dijital büyüklüğe değinilirken, Eylül ayında Zhejiang eyaletinin Wujin şehrinde düzenlenen Dünya İnternet Kongresi bir rapor yayımladı. Rapora göre Çin dünyanın en büyük e-ticaret pazarına 2021'de 6.43 trilyon dolara ulaşan dijital ekonomisiyle ABD'nin ardından bu alanda en büyük hasılaya sahip bulunuyor.
Efendim piyasa yönünde şimdi Sadık Mazanoğlu ile birlikteyiz. Osmanlı Yatırım Yatırım Uzmanı Sadık Bey, günaydın, nasılsınız, iyi misiniz?
Günaydın Sami Bey, iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyiz, haftayı sizle açıyoruz, sizle kapatıyoruz. Ne mutlu bize. Şimdi
Sağ olun.
dün ne oldu Allah aşkınıza? Dünkü yaşanan bu düzeltme mi, düşüş mü, geri çekilme mi, kar satışları mı? Nedir bu 4500'lere kadar gerileyen Borsa İstanbul'un durumu?
Aslında Sami Bey, şimdi son zamanlarda biz piyasada bir düşüş görmediğimiz için işte %3, 3,5'luk bir düşüş hakikaten böyle kan gövdeyi götürdü gibi oldu piyasada. Baktığımızda 31 Ekim'den bu yana, yani Kasım ayı boyunca 14 iş günüdür. Bizde sadece 11 Kasım günü bir geri çekilme oldu. Yani kapanış anlamında. Her gün bir önceki günün üzerinde kapanış yaşıyorduk. Şimdi 11 Kasım günü bir gün öncesinin altında kapanış yapmıştı endeks. Bir de dün itibariyle sert bir satış oldu.
Peki dün ne oldu derseniz aslında çok somut bir sebep yok. Yani bir habere dayalı olarak bir geri çekilme olduğunu söylemek zor. Tabii bunu realizasyon olarak kabul etmek lazım. Yurt dışı piyasalar yatay hafif negatif seyrediyordu. Yani bizim piyasayı bu denli etkileyecek bir gelişme yurt dışı tarafında yoktu. Şimdi tabii baktığımızda endeks şöyle bakıyorum ben aylık bazda %17'lik bir prim yapmış. Yılbaşına göre de %142 yükselmiş. Şimdi enflasyonuna bakıyorsunuz. İşte enflasyon yıl üfeyi hesap edin. TÜFE'yi bırakın hadi 85,5'u. Üfe'yi hesap edin. %150, %155'lik bir yükseliş söz konusu. Yıllık bazda BIST %164'ün üzerinde bir prim söz konusu. Şimdi böyle yükselen bir enstrümanda ara ara düzeltmelerin olması hem hep de bunu söylüyoruz, hem sağlıklı hem de olması gereken bir şey. Yani piyasanın sağlığı açısından da olması gereken bir şey. Bir de son dönemde çok bahsedilen, konuşulan bazı hisse senetleri vardı. Bazı sektörlerde bazı hisse senetleri piyasayı sürüklüyordu, endeksi sürüklüyordu. Her gün yukarı kapanışlar yapan, işte tavan tavan giden hisse senetleri vardı. Bu hisse senetlerinde bir miktar satış geldi. Düzeltme olabilir. Onu tam olarak niçin bu satışların geldiğini bilemiyoruz ama her yükselen varlığın değerinin bir şekilde düşmesi de beklenir zaten. Dolayısıyla bunlar piyasayı bir miktar bozdu. Yani nereye kadar geldik? 4500 seviyesinin üzerinde bir kapanış yaptık. 4507. Şimdi hafta başındaki yayınlarda da sizde şunu söylemiştik. 4500'ün üzerinde kalıcı olduğu takdirde 4750, ardından da 5000'lere doğru gidebiliriz demiştik pazartesi salı günkü yayınlarda. Şimdi bu hafta içinde 4700'ün 750'nin üzerlerine çıktık, denedik ama oralarda bir kapanış yapamadı. Destek noktası olan 4500'e kadar geldi. Şimdi bugün için ne olur? 4450-4500 aralığı önemli bir nokta. Önemli bir destek. Bu seviyenin üzerinde kalmasını beklememiz lazım. Eğer kalamazsa, eğer buranın altına çekilirse bir alttaki destek noktamız 4300'ler seviyesi. Kabaca söylüyorum bu rakamları. 4300'ler seviyesi. Oraya doğru bir geri çekilme olur. Eğer bu 4450-4500 seviyesinde tutunursa bugün itibariyle ben önümüzdeki hafta tekrar 4750 ve 5000'lere doğru olan hareketlerin devamını beklerim. Teknik olarak bir bozulma olmamış olur. Sadece bunu düzeltme olarak kabul etmek gerekir diye düşünüyorum.
Aslında tabii ki beklenti bir kar satışlarını bekliyorduk. Bunu hafta başında da söyledik, diğer yayınlarımızda da ifade ettik. Yani dün özellikle böyle bir kar satışının gelmesi çok normal. Yani sürekli yükseliş zaten çok sağlıklı da değil.
Evet.
Bir düzeltme hareketi olması gerekiyordu. Büyük bir ihtimalle bugün de o bir alım fırsatı da doğmuş olabilir yatırımcı için. Çünkü daha borsanın gideceği çok uzun ve büyük bir yol var. 2,5 sentlerden bahsediyoruz. Peki dün mesela sektörel bazda baktığımız zaman holdingler ve bankacılık, mesela bu işte şu anda 9-10 tane hisse senedi var. İşte Hektaş gibi, Sasa gibi şirketler şu anda borsayı işte Ereğli ile beraber sırtlıyorlar.
Evet.
Ama bir taraftan da işte bankacılık hisseleri var.
Evet.
Borsada önemli bir anlamda işlem hacmine sahip olan.
Yani onun dışında bütün hisselerde bir yükselme de söz konusu değil. Yani 10-15 tane, 20 tane hissenin seviyesinde bir yükselme varken genel anlamda bir yükselme, hisse bazlı çok büyük bir yükselme de söz konusu değil. Yani sanki bütün hisseler aynı oranda yükseliyormuş gibi bir algı var, bu doğru değil.
Doğru. Tabii onu şöyle aslında rakamlarla ortaya koymak lazım. Bahsettiğiniz gibi işte 5-6 tane hisse senedi son dönemde çok hızlı hareket etti. Şimdi az önce de söylediğim gibi endekste işte yılbaşına göre endeksin BIST primi %142 yılbaşına göre. Ama bu dönemde bahsettiğiniz hisse senetlerinden mesela Kontrolmatik %1472 prim yapmış. Gesan %1245 prim yapmış. Hektaş %790 prim yapmış. Odaş %750, Sasa %534. Şimdi niye bunları söylüyorum? Mesela Sasa ve Hektaş %750 prim yapmış ODAŞ, Sasa'da %500 küsür. Şimdi Sasa'nın endeksteki ağırlığı dün itibariyle Sami Bey %7.06. Endekste BIST yüzde ağırlığı en yüksek olan hisse senedi Sasa. Fiyatlar da arttığı için. Dolayısıyla bu tarz hisselere gelen satışlar endeksteki satışı da beraberinde getiriyor. Bir de şöyle, bunlar endeks hissesi olduğu için sizin atıyorum örnek verelim 1 milyonluk pozisyonunuz var, siz aldınız 1 milyonda gittiniz işte krediyle bir başka pozisyon açtınız. Sizin bu hisseniz yükseldiği zaman sizin teminatınız boşa çıkıyor ve bununla siz tekrar yeni pozisyon açıyorsunuz. Gittikçe büyüyen bir pozisyon oluşuyor elinizde. Satışlar geldiğinde de bu pozisyonu aynı ölçüde azaltmanız lazım. Dolayısıyla siz sadece bu düşen hisseleri değil, bu hisseleri teminat göstererek almış olduğunuz diğer hisseleri de satmak durumundasınız. Bunu hem fonlar hem de bireysel yatırımcılar bu şekilde uygulamak durumunda borsada. Bunu şeye benzetebiliriz. Bu Eylül ayında bankalarda biliyorsunuz hızlı giden bir süreç vardı. Daha sonra işte 13 gün tavan yapan kamu bankalarını görmüştük. 3 gün dip yaptığında piyasa allak bullak olmuştu. Ciddi bir türbülans olmuştu piyasada Eylül ayında. Şimdi bu hisseleri biraz daha küçük çaplı olarak buna benzetebiliriz aslında bu hareketi. Dolayısıyla bu hisselerdeki satışlar diğer hisselere de diğer şirketlere de sirayet ediyor mecburiyetten. Yani pozisyon azaltmak gerektiği nedeniyle. Ama az önce de söylediğim gibi ben bunun böyle 1-2 günlük hareketten sonra tekrar normale dönebileceğini, destek noktalarında eğer endeks tutunabilirse buralarda tekrar yeni maliyetlerle yukarı trendi devam edebileceğini düşünüyorum.
Bu malum hisse senetlerinin endeksteki ağırlığının fazla olması son dönemde piyasayı dünkü düşüşü daha doğrusu tetiklemiş ve oradaki hareketi artırmış durumda gibi görünüyor.
Tabii 4500 destek seviyesi burada önemli. 4500'ün altın inmediği sürece inerse 4350-4400'lerden bahsediyoruz ama 4500'ün altın inmediği sürece muhtemelen 4700'leri zorlayacaktır haftanın bu son işlem gününde. Peki baktığımız zaman altın piyasalarında özellikle ons altın cephesinde Amerikan endeksinde bir 106 seviyesinde bir gerileme var. Hep her hafta konuşuyoruz, her konuşmamızda da buna değiniyoruz çünkü rakamlar her gün aynı şekilde değişmeye devam ediyor. Altındaki 1700 seviyesinde kalma, 1700 dolar seviyesinde kalma ne kadar daha devam eder? Ne bekliyorsunuz altın konusunda ve dolar endeksiyle beraber?
Şöyle, altın son dönemde ilişkili olduğu tek ürün Amerikan tahvil faizleri.
Tabii.
Fed'in orada atacağı adımlar çok önemli. Dün Fed tarafından gelen açıklamalar işte faiz seviyesinin %5 ile 7 seviyesinde arasında olabileceğine dair açıklamalar gelmişti dün Amerika tarafında. Şimdi bu açıklamalarla işte oradaki faiz seviyesi önümüzdeki dönem için şekillenecek. Faizlerde son dönemdeki geri çekilmelerin etkisiyle ons altın tarafında biz bir miktar hareket gördük. Hatta sadece ons altında değil, diğer emtia fiyatlarında buna bağlı olarak hareketleri geçen hafta içinde yaşamıştık. 1700'ün üzerinde nasıl 1650-1700 arasında bir süre sıkıştıysa şu anda da 1750 seviyelerinde yatay seyreden bir ons altın var Sami Bey. Ben Fed tarafının önümüzdeki dönemde açıklamalarının altın üzerinde etkili olabileceğini düşünüyorum ama 1700'ün üzerinde bir süre soluklanacaktır. Yani 1650'den 1750'ye hızlı gittiği gibi bunun üzerinde bir hareket açıkçası beklemiyorum kısa vadede. Çünkü Fed tarafında bu şekilde altını etkileyecek somut, sert bir hareket ya da şahin bir söylem şu an için piyasada ben beklemiyorum. Dolayısıyla 1700-750 arasında o sıkışma biraz da altın onsta devam edecek. Daha yukarılar kısa vadede zor gibi.
Peki Amerikan borsalarındaki bu yükseliş trendi yine mesela Dow Jones'a bakıyoruz. 33 binlerin üzerine devam eder mi? Yeni bir 32'leri görür mü yoksa 34'leri zorlar mı, 34 binleri?
Aslında bir süre buralarda kalacak. Çünkü yine Fed'in açıklamaları burada etkili olacak.
Kalacak değil mi?
Şimdi bizim gibi sert manipülatif hareketlerin görülmediği piyasalar bu piyasalar. Bu piyasalar verilerle hareket ediyor daha çok. İşte enflasyon, ondan sonra istihdam verileri vesaire bunlar etkili oluyor. Bu enflasyondur, istihdamdır, bunlar niçin önemli? Faiz hadlerini belirliyor. İşte Fed bunlara göre karar veriyor. Fed'in kararı da faizleri etkiliyor ve faizler de dolayısıyla borsaları etkiliyor. Bu bir şekilde döngü halinde devam ediyor. Şu haliyle önümüzde bizim işte Aralık ayına kadar çok önemli bir şey yok.
veri beklemiyoruz. Dolayısıyla bir süre Dow Jones Endeksinde işte 33, 34, 33 bin, 34 bin aralığındaki hareketin devamı beklenebilir. Çok sert hareketler olmuyor. Zaten dün de bakıldığında Amerikan piyasalarında çok hafif eksileri gördük. Bugün vadeliler çok hafif artıda. Bir süre ben bu şekilde bir yatay seyir bekliyorum orada.
Peki yine haftanın son sorusunda size dolar TL sormaya devam edeceğim ben. Kur korumalıya da bir talebin azaldığını görüyoruz. 1.490 trilyon dolar TL'ye gelmiş, yani 1,5 milyon TL'ye gelmiş bir ve buralarda kalmış bir KKM var. Dolarla ilişkisi tabii ki çok önemli. Banka mevduat faizlerinin de çok altında kaldı. Böyle bir dakika içinde toparlarsanız muhteşem olur.
Tabii ki. Şimdi son dün itibariyle veriler açıklandı. Haftalık veriler. Kur korumalı mevduatta son dönemde talebin azalmaya başladığını, bir artış hızının düşmeye başladığını görmüştük. Ama geçen hafta ilk defa kur korumalı mevduat çıktığından beri herhangi bir değişim olmadı kur korumalı mevduatta.
Evet.
Dolayısıyla yani kur korumalı mevduatta artış olmamasının nedeni de kurundaki hareketin çok fazla olmaması, kurun baskılanması ve dolayısıyla kur korumalı mevduatın cazibesi azalıyor. Kur baskılanmaya devam ettiği sürece buradaki bu talebin gittikçe azalmaya başladığını önümüzdeki dönem görebiliriz. Dolar tarafında çok söylenecek bir şey yok. Baskılanmaya devam ediyor. 18.60'lar seviyesi her ne kadar enflasyonun altında kalsa da bununla ilgili enflasyon kadar doların artması gerektiğine dair iş dünyasından gelen talepler var. Ama şu anda ekonomi yönetiminin tasarrufu bu şekilde. Yani benim beklentim yıl sonuna kadar 20 lira ve üzeriydi. Ama baskılanıyor. Onun için dolarda çok sağlıklı yorum yapmak şu aşamada çok zor Sami Bey.
Yine yıl sonu herhalde 20-21'lere kapatacağız gibi görünüyor.
Olması gereken o.
Peyderpey, peyderpey bu yıl sonuna kadar önümüzdeki 1,5 ayda da yükselecek ki KKM'den dönüşler olmasın başka yatırım araçlarına. Sadık Mazanoğlu, çok teşekkür ediyorum. İyi hafta sonları diliyorum. Keyifli, sağlıklı, güzel bir hafta sonu olsun. Osmanlı Yatırım yatırım uzmanı Sadık Mazanoğlu bizimle beraberdi. Şimdi piyasa yönünün sonuna geldik. Şimdi kısa bir reklam arası veriyoruz. Reklamlardan sonra beklenti raporuyla karşınızda olacağım. Sakın bir yere ayrılmayın.
Merkezi Kayıt Kuruluşu sundu.